Türk Deniz Araştırmaları Vakfı TÜDAV tarafından düzenlenen Marmara Denizi Sempozyumu'nun üçüncüsü, Türkiye İş Bankası'nın ana sponsorluğunda gerçekleştirildi. İş Kuleleri Konferans Salonu'nda organize edilen ve iki gün süren sempozyumda Marmara Denizi ile ilgili güncel ve yaşamsal önem taşıyan konuların yanı sıra müsilaj, kirlilik, biyoçeşitlilik, balıkçılık, deprem, Türk boğazları ve deniz ulaşımı gibi konular farklı disiplinlerden uzmanlarca kapsamlı bir şekilde masaya yatırıldı. Bilim insanlarını, sivil toplum kuruluşlarını, belediyeleri, balıkçı kooperatiflerini, deniz ulaşımı ve turizm sektörlerinden temsilcilerle öğrencileri bir araya getiren sempozyuma, GİSBİR Genel Sekreteri Mehtap Özdemir, GİSAŞ Genel Müdürü Türkan Manasıröz, GİSAŞ Çevre Koordinatörü Elif Gizem Albayrak, GİSAŞ Çevre Koordinatör Yardımcısı Özlem Bayrak Dinç ve GİSAŞ Çevre Mühendisi Esra Erdem Altınal da katıldı. Sempozyumda Tuzla'daki tersanelerde çevresel faaliyetler başlıklı bir sunum gerçekleştiren GİSBİR Genel Sekreteri Mehtap Özdemir, GİSBİR ve GİSAŞ'ın çevre faaliyetleri ve daha temiz bir çevre için hayata geçirilmesi düşünülen projelerle ilgili katılımcıları bilgilendirdi.